Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar anneannemlere geldik. Şu an çok mutlu çünkü anneannemizi kaç gündür görmüyoruz. Ama annemler gelmedi. Annemler zaten dün gelmişti. Onun için biz tek başımıza geldik. Zaten en büyükler olarak ben, yani ablalarıyım bunların hepsinin. <laughs> Abla. Ya tamam tamam şaka yaptım. Neyse arkadaşlar, ben aşırı ama aşırı derecede mutluyum. Bence hemen girelim. Çok mutluyuz arkadaşlar biz. Evet arkadaşlar, hepimiz çok mutlu çünkü aynı baban ay yani anneanne biz kaç gün görmüyoruz. Çok ama çok merak ediyoruz. Hadi abla girelim. Tamam. O zaman bence birisi tık tıklasın. Arkadaşlar burada burası çok soğuk. Kış tatiline geldik biz. Evet arkadaşlar. Ben tık tıklıyorum. Arkadaşlar ama anneannemize bir sürprizimiz var. Şu tatlı köpeğe bakar mısınız? Çok tatlı. Anneannem böyle hayvanları falan çok seviyor. Ona yani ona bu köpeği yani şey yani <clears throat> sürpriz olarak aldık. Şimdi anneanne tık tık anneannenin kapısını tık tıklıyorum. Tık tık. O da kim be? O kim bey? Bilmiyorum hanım, git bak. Bakıyorum o zaman. Bakayım bari kimmiş kim. Çıkırt. Vay canım torunum, gel bakalım. Anneanne. Oy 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 gel bakalım. Sen nasılsın sen ya? Nasılsın? Anneanne. Şu an sıkıyorsun benim. Anneannem. Ay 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 kurban olsunlar sana. Anneannen ne kurban olsun. Oy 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 nasılsın kurban olduğum sen? İyiyim, sen nasılsın anneanne? İyiyim, sen nasılsın anneanne? Ben de iyiyim. Tek sen mi geldin? E yok, sana biraz daha sürprizlerimiz var. Oy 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 senin sürprizlerini yerim. O nedir ki oğlum? E, abla çocuklar gelin. Arkadaşlar hadi gidelim, gelin çocuklar. Gel bakalım, sizi kucağıma alayım. Gel bakalım. Hadi gidelim bakalım. Çok merak ediyoruz arkadaşlar. Gel, gelin gidelim. Benim torunlarım gelmiş. Oy oy oy. Bey baksana bir. Ne oldu ya, kulaklarım sağır. Uy. Torunlar gelmiş. Mutlu oldum çok. Ağlayacağım. Çocuklar gelin bir bakayım, sarılayım. Çık oğlum şuradan. An anneanne on, beni gördün. Onları gördün, beni unuttun. Oy oy oy. <gasps> Minnak torunlarım benim. Gelin bakalım oğlum kızım, bıraksana biraz seveyim. Oy oy oy. Anneanne. Efendim tatlım. Nasılsın? İyiyim tatlım. Sen nasılsın bir tanem? O kızım bir bırak da ben seveyim. Anneanne bizi özlemedin mi? Eee nasıl özlemem? Özledim özledim.
Gelin bakalım torunlarım, siz nasılsınız? Size harçlık vereyim mi? Ee, gerek yok dedeciğim. Abla ne gerek olmasın? Kardeşim. Abla ne ya? Oy oy oy, ben size harçlık vereyim en iyisi. Yok dedeciğim ya, gerek yoktu aslında. Gerek var, sizin harçlığınıza var. Okullar açılıyor, size para vereyim ya. <laughs> Yok gerek yok aslında ama neyse. Oturacağım şöyle. <gasps> İnanmıyorum. Pıttık da buradaymış. Çok tatlısın sen Pıttık. Ya Pıttıktır Pıttık o. Hi hi hi. Oy çocuklarım, torunlarım nasılsınız? Geçin şuraya oturun çocuklar. Anneanne bizi, anneanne. <laughs> Anneanne. Oy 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 oy, sizi sıkayım da güzellerim benim. E anneanne çocuklara galiba sıkıyorsun. Oy oy oy. Ne? Sıkıyor mu? Oy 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 çocuklarım benim. Alın bıraktım sizi. Alın alın dediğinizi yapın. <laughs> Oh sonunda be. Allah. Vallahi. Anneanne bizi az kala öldürüyordu vallahi. Kardeşim gel biz şuraya. <gasps> Pıtık da buradaymış. Çok tatlı. Pıtık değil mi herhalde? Unutmadıysam. Oo, Pıtık. Otur oturur. Oğlum benim yerime oturun ama neyse ben de dedenin yerine oturayım. Belim ağrıyor biliyor musun torunum? Anneanne geçmiş olsun. Oy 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 annene kurban olayım senin. <laughs> Çocuklar hadi içeri geçin, çok üşüdünüz kesin. Vallahi üşüdük. Gelin çocuklar gidelim. Eee torunlar nasılsınız bakalım? İyiyiz vallahi dede. Sen nasılsın? Biz deyiz torunlar vallahi, ne yapalım, iç güç ya. Ne anlatıyorsun ya? Yalan atıyor ya çocuklar, bu iş yapmıyor zaten. Yaşlıdır başlıdır. Anneanne dediğin ayıp değil mi ama? İf boş verin o dediğinizi. Ayıp oluyor ama he. He. Anneanne ne dedin şimdi? Neyse boş verin boş verin siz. Ay, babaanne. Ay anne dede işte. İyisiniz. Oy oy torunlarımı nasıl özlemişim, sizi yerim ben. De, dede sen neyse ki sıkmıyorsun, sıkmıyorsun ha. Anneanne gibi. Oy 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 oy. Hiç çocuklar ben neden sıkayım? Ay seni yiyeceğim ben kedicik. Çok tatlı bu kedi ya. Evet çok tatlı bir kedi.
Kardeşim şeyin tamam ya. Aa, öyle şu kedin köpek nedir öyle? Ha şey e, biz size hediye getirdik demiştim ya. İşte bu da size bir köpek. Ona kurban oldular. Ver bakayım, onu ne kadar tatlı bir köpüştür öyle. Ay tokam çıktı be. Ay oy oy. O ne kurban olayım o sana, sana kurban olayım. Ne kadar tatlıdır ya. <laughs> Oğlum bunları nereden buldunuz siz? Anneanne e, hiç yerden bulmadık. Biz de bir tane köpek bulmuştuk. Barı, barınaktan. Biz de dedik ki sen çok seversin böyle köpekleri falan. Tabii annesi falan da hiçbirisi yoktu. Ölmüştü annesi. <gasps> Yazık yazık. He? İşte sonra sana dedik verelim. Sen çok seversin diye. Ay vallahi getirmişsiniz, iyi oldu. He, ben bunu çok sevdim ya şimdiden. Meow. Seni de seviyorum ya. Bıncık bıncık. Neyse oy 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 ne kadar tatlıdır ya o. Ne kadar tatlıdır. Ee çocuklar, siz gidin isterseniz odanıza biraz yerleşin. E aslında olur. Tamam gelin yerleşin kızlar. Tamam gel gidelim. Ya da kızlar gitsin ben e, kalayım. Siz, kızlar siz gidin odanıza falan bakın. Tamam. Gidin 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 odanıza bakın. Tamam biz gidelim o zaman. Gel abla. Mutfak da güzelmiş ha. Neyse. Gel gidelim biz. Gel. Şurası herhalde. Evet evet burası herhalde. Şöyle gel. Oh, odaya bak ya, ne kadar güzel. Değil mi? Çok güzel. Galiba burada biz yazacağız. Çok güzel bir oda kardeşim. Abla mükemmel bir odaymış bu ya. Ben çok beğendim. Ben de çok beğendim. Acaba banyosu nasıl bakalım. Oo banyosu da biraz yaşlılar için ama küvet böyle el yıkama. El yıkama güzelmiş. Neyse bakalım. Güzelmiş ha ablam. Hmm, güzeldir güzel. Ne yapsak? Aa şurada çekmeceler var, baksak mı? Kardeşim ayıp olur ama. Üf, tamam ya. Ama yine de bir hayır görmez bakalım. Tamam bakalım, gel bakalım. Bakalım. E, bu da ne ya? Bu elbise üst. Bu değil. Aa abla şuna ben çok merak ettim. Bunda bir şeyler var diye hissettim ha. Bir masaya dokunduğumda ben buna bakalım, çok merak ettim bunu. Onda bir şey, elbiseler falan bak vardı. Ne saklıyor acaba anneanne? Ben nereden bileyim abla ya, sen gibi ya değişiksin. Neyse bakalım, bir bakalım neler varmış. Bakalım ne var abla? Hadi bakalım bir.
Açıyorum, eminsin değil mi? Ay ya aç, merak ediyorum ben de. Açıyorum valla. Açamadım. <gasps> Bunlar ne? Abla inanamıyorum. Bunlar da ne? Anneanne böyle ne saklıyormuş? Kardeşim onu bunu bırak da bu elmasa bak. Mükemmel bir elmasmış bu arada. Ama bu anneanne bu nereden bulmuş bunu? Çok güzel de parlıyormuş ya. Çok güzel. Ben bayıldım buna, inanamıyorum. Çok güzel ya. Mükemmel bir elmas. Acaba anneanne bunu nereden bulmuş? Abla bakabilir miyim? Ver şunu elması. Oldu. Anneanne bunu nereden bulmuş acaba? Aa, çok güzel. Parlıyor bir de. Çok güzel. Evet bence de çok güzel. Tamam sessiz olalım yoksa sesimizi duyacaklar. Bunlar da neymiş bakalım. Aha, yumurta şey mi? Ejder yumurtası mı bu? Nedir ya böyle? Açılıyor mu acaba? Şöyle aç. Ne? Bunda ne var? Allah Allah. Bunda ne var? Ay, kapandı ama. Şu. Şu. İnanmıyorum. Çikolata mı saklıyormuş anneanne? Galiba evet. Ne? Üf, bu ne ya? Neyse bunu şuraya koyayım. Koyalım şöyle. Koy koy boşver. Neyse. Ay bunu yiyeceğim, dayanamayacağım. Çok güzelmiş. Yedim vallahi bitirdim. Çok güzel. Peki bu ne? Oha çok değişik. Asıl bu ne? Oha şunu bırakacağım. Bu da ne acaba? Üf, şu nedir ya? Bu da ne? Takacağım bir. Anneanne geçmişlere mi gitmiş? <laughs> Ama çok güzelmiş. Oha. Neyse şunu şuraya koyayım da. Çok güzel ama. Değil mi abla? Oo çok güzelmiş. Neyse koyalım buraya. Kızmasın bize sakın. Gel gidelim içeriye, tamam. Ee kızlar ne yaptınız? Baktınız mı kızlar? Ha ha baktık anneanne. Ha tamam hadi. Tamamdır. Arkadaşlar e, videonun ikincisi gelecek, nedenini söyleyeyim. Çünkü bu video az olduysa özür dilerim. Çünkü yani akşam olduğu için videonun yarın ikincisi gelecek. Onun için hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Kanalıma abone olun.